Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Bugün bir paket açılışı olacak. Polonya'dan yeni ürünler geldi. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Video bittikten sonra tıraşıma geçeceğim. Tıraş videosu da gelecek arkadaşlar. Çünkü paketin içinde çok sevdiğim bir tıraş sabunu var. Yıllar önce ilk başladığım vakit klasik tıraşa ilk aldığım sabunlardan birisi ve çok hayran kaldıydım bir sabuna. Ve yine söyledim, kullanacağım. Şöyle bir korkum var arkadaşlar. Bu sabunu ben ilk aldığımda çok kullandım. Ötekilerin yüzüne bakmıyordum artık. Kokusu olsun, köpüğü olsun, kayganlığı olsun. Gerçekten mükemmel bir tıraş sabunu. Fazla vakit de kaybetmeyelim. Hemen şöyle paket açılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle make-up'tan söylüyorum. Polonya'dan geliyor. Ve şöyle açılışımızı yapalım. Şöyle. Böyle açtık arkadaşlar. Şöyle yine paketlemişler. Düşmesin. Evet. Kağıdımızı aldık. Paketimizi koymuşlar içine. Şöyle çevireyim. Siz de görün. Şu şekilde arkadaşlar. İçeriği. Ve başlayalım. Söylediklerimi, sipariş verdiklerimi size tanıtayım arkadaşlar. Bunu kullandığımı biliyorsunuz. Bu bir inanılmaz bir aftershave. Onu söyleyeyim öncelikle. Kokusu olsun ve o yüzdeki, ciltteki hissiyat mükemmel. Arkadaşlar, viski ve birkaç böyle bir ağaç kokusu var. Yani size hani bu kokuyu size öyle sözlerle anlatamam.
İnanılmaz bir koku. Yine bir şişe söyledim. Fiyatını da düşürmüşler. Dedim tam bulmuşken bir tane daha söyleyeyim ve kenara koyayım. Çünkü çok sevdiğim bir koku. Onu sadece tıraşlara değil arkadaşlar. Diyelim ki akşam tıraş oldum. Yarın bir yere çıkacağım, gideceğim. Bunu hemen yüzüme sürüyorum. Dediğim gibi inanılmaz bir koku. İşte viski, ağaç dediğim gibi. Ve dumansı da bir kokusu var. Çok sevdiğim aftershave'lerden birisi bu arkadaşlar. Bond Voda. Bunu buraya koyalım. Tıraş kremi de söyledim arkadaşlar. Bond'un yine aynı Polonya ürünü. Bu defa Fresh serisini söyledim Bond'un. Şöyle gördüğünüz gibi kapalı, bir açalım. Bir kokusuna bakalım. Nasıl bir kokusu var. Bir inceleyelim. Şöyle açtık. Şöyle hafif bir elime, bir parmağıma bir sürmem lazım. Tam olarak kokusunu almam için. Evet arkadaşlar. İsmi Fresh ve gerçekten bir fresh bir kokusu var. Taze bir kokusu var. Şimdi şeyine bakıyorum ama Polonyaca yazıyor. Bunu bir şey yapmam lazım. Şurada da zaten Polonya bayrağı var arkadaşlar. Bu Bond Fresh arkadaşlar. Bunların fiyatları da 1.60, 1 euro 60 cent, 2 euro o aralarda değişiyor arkadaşlar. Bir de bu Bond'u söyledim arkadaşlar. Tıraş kremini. Space Quest diye geçiyor. Bununla bir kokusuna bakalım. Kapalı. Yine biraz şöyle hafif parmağıma. Evet, klasik bir koku. Çok ayrı bir koku şeyi var. Bunu en kısa zamanda zaten hepsini videolarda gelecek günlerde kullanacağım arkadaşlar. Ama Bond'un biliyorsunuz tıraş kremi var bende. Çok memnun kaldığım bir marka. Ve 1 euro 60 cent, 2 euro, hadi 2,5 euro olsun. İnanılmaz bir performansı var. Hani her zaman diyorum ya, fiyat performans canavarı. Bu marka gerçekten öyle bir marka.
Evet, bir de bu tıraş kremini gördüm sitede. Merakımı sardı. Tanımadığım bir marka. Herhalde bu da Polonya üretimi olması lazım. Evet, Polonya üretimi. Bunun da performansına yakından bakacağız arkadaşlar. Gelecek videolarda. Bunun iyi yanı arkadaşlar bu kremin. Onun için de söyledim. 65 milim bir tıraş kremi. Yani evet, bunun da çok taze bir kokusu var. Fresh bir kokusu var. Ve klasik tıraşa uygun bir koku. Öyle diyeyim. Yani klasik tıraşa uygun bir koku. Ve dediğim gibi taze bir koku. Fresh bir koku. Bayağı koku olarak hoşuma gitti ve köpüğüne bakacağız tabii ki arkadaşlar, kayganlığına. Bize nasıl bir tıraş veriyor. Şöyle arkadaşlar. Yego diye geçiyor. Bunu da yakından ileride deneyeceğiz. Ve <clears throat> bir tıraş kremi daha. Şöyle onu da paketin içine koymuşlar. Prastara diye geçiyor. Creme do Colonia. Şu şekilde. Bu da 95 gram arkadaşlar. Şu şekilde. Number one Shaving Cream. Kokusuna bakalım. Bu açık. Şöyle. Oo. He, ismi onun için Legend Number One ve Kolonya, krem kolonya. Gerçekten de bir kolonya kokusu var ama bizim kolonyalarla hiçbir alakası yok. Güzel. Çok güzel. Bu kokuyu da çok sevdim. Çünkü çok klasik bir koku. Tam böyle klasik tıraş severlerin seveceği koku. Her zaman söylüyorum. Yani klasik tıraşa yakışan kokular var. Ve bu da onlardan birisi. Şöyle bir şey de var. Bunların aftershave'i de var. Ama ben ilk başta bir bakayım dedim kokusuna ve performans, işte kayganlığı olsun. Eğer beğenirsem yine 2-3 tane söyleyip kenara koyarım ve aftershave'ini de söylerim. Ama gerçekten ismi gibi legend, yani efsane bir Kokusu var. Hani onu söyleyebilirim. Böyle klasik kokuyu klasik tıraşta sevenler için yani birebir bir koku arkadaşlar. Bunu da sıralama olarak ilk sıralara koyayım arkadaşlar. Hemen şeyine bakalım. Performansına. Ve dediğim gibi kokusu çok hoşuma gitti ve bunun aftershave'ini de söylerim. Gelelim. İlgimi çok çekti bu sabun. Tanıdığım bir marka. Çünkü pomatlarını kullanmışlığım var. Polonya bir ürün. Şöyle bir kutunun içinde arkadaşlar. Sef markanın ismi. Dediğim gibi şeylerini kullandım. Pomatlarını kullandım ve çok memnun kaldıydım pomatlarından. Şimdi size şöyle sabunu göstereceğim. Arkadaşlar bu tıraş sabunu. Sevin. <laughs> Aa, keşke bir tane daha söyleseydim. İşte bu. Kokusunu nasıl anlatsam? Yok arkadaşlar, bu koku çok değişik. Çok değişik bir koku. Klasik bir koku. Klasikten ben klasik dediğim zaman şunu anlayın arkadaşlar. Yani klasik tıraşa yakışan kokular nedir? Floyd'dur, Brut'tur, daha neleri sayabiliriz? 47-11'dir. Daha ne var? Şimdi o kadar şey var ki aklımda. Hepsini bir sıralamaya çalışıyorum. Floyd dedik. Daha hangileri? Şu an o kadar şeyim ki işte Proraso'nun sandal ağacını koyabilirsiniz. İngiliz aftershave'leri koyabilirsiniz. Onların da klasik kokuları var. Ama bu çok değişik bir koku. Bayıldım bu kokuya. Bir dahaki siparişte verdiğim zaman bundan da bir 2-3 tane koyayım. Çünkü gördüğünüz gibi bir blok, bir sabun ve bu iyi olan bunda yüzüme sürüp sonra yüzümde köpürtebilirim. Ve bu Zev markası gerçekten iyi bir marka arkadaşlar. Avrupa'da da bilinen bir marka. Erkek bakım ürünleri yapıyorlar. Ve dediğim gibi pomatları da çok iyi. Bende iki kutusu vardı, bitirdim.
Ve tıraş sabununu görünce, hele bu şekilde görünce hemen aldım arkadaşlar. Ama dediğim gibi kokusu çok farklı. Yani hangi şeye koyacağımı bilmiyorum. Şunu söyleyebilirim. Tıraş sabunlarda ya da tıraş kreminin hepsini saysak sevdiğim kokuların listesine girdi arkadaşlar bu. Gerçekten mükemmel bir koku. Şöyle de bir kutunun içinde. Ve gelelim benim böyle sabunlarda ilk 5'e koyacağım sabun arkadaşlar. Ve ilk başladığımda da dediğim gibi elimden zor bıraktım ve tez bitirdiğim sabunlardan birisi. Arkadaşlar Goldtax Rasierseife Klasik. Bu sabunu öyle sözle şeyle anlatamam. Bunu zaten birazdan tıraşımda kullanacağım. Oradan köpüğü ve kayganlığı yakından göreceksiniz. Kokusunu eğer bilmiyorsanız şöyle anlatayım bu kokuyu. Önce bir açalım, şöyle size göstereyim. Şu şekilde bir puk arkadaşlar. Şurada da amblemi var. Goldtax yani altın porsuk. Koku şeyi açınca zaten hemen kokusu yayıldı. Bu koku işte yani bütün sabunlara, kremlere söylüyorum. Siz de mutlaka farkına varmışsınızdır. Yani klasik tıraş. Hep altını çiziyorum kokularda. Bu da öyle bir şey. Bunun kokusu Goldtax'ın. Yani böyle erkeksi bir koku, maskulin bir koku, erkeğe yakışan bir koku. Maalesef aftershave'i yok. Sabun 60 gram arkadaşlar ve fiyatı biraz tuzlu. Şöyle 60 gramı 9 ile 10 euro arası değişiyor. Ama tıraşı da o kadar zevkli arkadaşlar. Onun için birazdan hemen bunu elime alacağım. Ben ilk aldığımda, sabunu aldığımda küçük çelik bir kap aldım. Sabun kabı. Onun içine yerleştireceğim ve birazdan da tıraşta köpürteceğim arkadaşlar. Ve bayağı uzun zaman oldu. Özlemişim de kokusunu. Tıraşımızı güzel şekilde olacağız.
Evet arkadaşlar, böyle bir ürün tanıtımı oldu. Ben de işten geldikten sonra duşumu aldım. Paketi işte beraber açalım diye videoda sizinle beraber açtım. Ve elimden geldiğince size tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir mola ve sonra tıraşıma geçeceğim. Birazdan görüşmek üzere.